Rize organ bağışında Türkiye'de ilk üçe girdi. 2024 yılı verilerine göre kadaverik organ bağışı sayısının nüfusu oranı dikkate alınarak yapılan Türkiye geneli sıralamasında Rize ilk 3 il arasında yer aldı. Rize'de en fazla donör bildiriminde bulunan Rize Eğitim ve Araştırma Hastanesi bu başarıya ulaşılmasında önemli rol oynadı. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu tarafından başarılı çalışmaları dolayısıyla Rize Eğitim ve Araştırma Hastanesi Organ Bağışı Koordinatörü Ayla İnce'ye plaket takdim edildi. İstanbul'da yapılan 14. Rize Günleri yoğun katılımla devam ediyor. Etkinliklerin 3. gününde de Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ndeki alana gelen vatandaşlar Rize kültürünün yaşatıldığı standları gezdiler, söyleşilere katıldılar. Horon halkaları kuruldu, çaylar eşliğinde sohbetler edildi. İstanbul'daki Rizeliler memleket havası yaşarken gelen misafirler Rize'yi tüm yönleriyle tanıma fırsatı buldu. Etkinlikler 9 Kasım Pazar akşamı sona erecek. Rize Devlet Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Şaban Ergene Bitlis İl Sağlık Müdürlüğü görevine atandı. 2012 yılında Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak atanan ve 2023 yılı itibariyle Rize Devlet Hastanesi Başhekimliği görevini sürdüren Şaban Ergene'nin kısa süre içerisinde yeni görevine başlaması bekleniyor. Rize'de de öğrenciler bir hafta sürecek ara tatile başladı. Eylül ayında başlayan 2025-2026 eğitim öğretim döneminde ara tatile çıkan öğrencilerin zihinsel ve duygusal açıdan dinlenmelerine, öğrenme motivasyonlarını tazelemelerine, öğretmenlerin ise eğitim faaliyetlerini değerlendirme, planlama ve mesleki anlamda yenilenme fırsatı bulmalarına imkan sağlaması hedefleniyor. Fırtına Vadisi'nde izinsiz ve riskli yapılaşmaya karşı yürütülen çalışmalar devam ediyor. İl Özel İdaresi'nin yaptığı çalışmalar sonucunda bugüne kadar tehlike arz eden 83 yapı bölgeden kaldırıldı. Rize Emniyet Müdürlüğü son bir ayda aranan şahısların yakalanmasına yönelik yaptığı çalışmalar kapsamında 54 şahsı yakaladı. Cezaevine teslim edilen 31 kişi arasında uyuşturucu ticareti, hırsızlık, dolandırıcılık yapanlarla kasten adam öldüren şahıslar da yer alıyor.